Evet arkadaşlar, saatimiz gece ee, sıfır sıfır on üç. Ben Orçun Karataş,
<laughs>
Cengizhan Çakıcı ile birlikte
Hadi bakalım.
artık beynimizin yandığı, bu yol Metincan'ın yolu dediğimiz, Aşk Adam Metincan adadığımız final bölümündeyiz.
Hadi bakalım.
Sevdalı rüyalı gözlerin var Metincan. Sevmemek mümkün mü Metincan seni? Beni kahreden o saçların var Metincan.
Aha gel gel gel.
Aklım, aklımda, aklımda sen Metincan, fikrimde sen.
Şu oyun var. Gel.
Sevgimi nasıl gelip de sana söylesem. Hadi bakalım ne yapıyorsun şimdi? Aa,
Biliyorsun değil mi bunları böyle yarış?
biliyorum biliyorum. Çok... Ben bunu en son ne zaman oynadım biliyor musun bunu? iki bin bir yılında.
Ne zaman? O da iyiymiş.
Ee, bir dakika ben...
Ha yavaş git. Oha.
Çok müthiş ya.
Fazla abanmayacağız galiba gaza. Evet. Aferin. Bazen gaza geliyoruz.
Sen yendin beni büyük ihtimal. Öne geçtin.
Sıçmazsam tabii.
Mantıklı oynuyorsun. Ben ben gittim gittim ben.
<laughs> Dimitar Sıçovski.
Hadi kaçalım gel.
Aynen.
Metin canımıza da buradan se- sevgiler saygılar. Bu bölüm kısa mı sürecek sanki Orçun abi? Bana böyle geldi.
Vallahi bilmiyorum, bakacağız. Sahne arkası. Ama finalde bir boss vardır kesin. Ulan kitapta mı kapışacağız acaba finalde?
Bana da biraz öyle geldi.
You got the greatest weapon Ball. Voice.
Ve olmadı tabii.
Your voice is powerful, May. Never forget that.
Bu ne lan? Hayda.
Şeye geldik. Buradan kaset seçeceğiz. Sen şarkı söyleyeceksin galiba. O kart sesinde.
Evet. Ben şarkımı söylerken istersen demiş Metincan sesi açarsın.
Dur. Yok.
Bir şey yapman lazım galiba senin ya.
Bence seni yapman. Ha. Adam şarkı söyleyerek kapı açıyordu.
Tövbe yarabbim. Ya bu oyun hakikaten çok manyak bir oyun ya.
Ha buradan değil. Buradan değil. Bir şarkı söyle.
Dur ben şarkı söyleyeceğim.
Ha şarkı söyleyeceksin. Söyle söyle hacı. Devam devam. Devam. Çok güzel söylüyorsun. Vallahi bravo. Hayatımda senin kadar güzel sesli birini duymadım.
<laughs>
<laughs> Ulan!
Hiç nazar değdirdin.
Ses tellerini sokayım.
İzzet Altınmeşe gibi adamım ha. Senin demiş İzzet Altınmeşe benimle sorun ne sevgilim.
La oğlum ya. Öf.
Ama konu şarkı söylediğim halde ölüyor.
Konuşacağına, konuşacağına şarkı söyle.
Şarkı söylüyorum zaten. E ben yanlış yere döndüm ya. Ben senin kameraya niye bakıyorum bu, bu bölümde?
Devam devam dur ben de geçeceğim. Lan oğlum Allah seni kahretmeye. Şarkı Cengiz.
Wait, May. What about me?
Yardıma ihtiyacım var. Sen buraya geleceksin gene beni bana yardım edeceksin.
Dur bakayım başka bir yere girdi girebiliyor muyuz? İlerleyebiliyor muyum? Ben bir bakacağım be. Sen sen kalıyormuş Orçun abi orada.
Sen orada bölümü bitiriyormuşsun. Oyun bitiyormuş böyle. Birbirimizden ayrı ayrı.
E, aynen öyle görünüyor. Neyse ben geleyim böyle aç yapamayız belli ki.
Mecburen beni de alacaksın yanına.
Heh.
Hadi atla.
Sesi yetmedi.
Nereden başladık?
Ha mikrofona söyle bakayım. Yok yetişmiyor.
İlla... Ama dur bakayım, o nereye gidiyor mikrofon? Oraya gidiyor ama oradan sana gelmiyor. Ben yanına gelemiyorum senin. Gelebiliyor muyum? Dur.
Gelebiliyorsun tabii. Olmaz. Cengiz ara ara nefes şey yap da. Ne o? Ee, sürekli söyleme. Yani arada bir sus. <laughs> Şarkı söylerken, şarkı söylerken geberdi.
Ya ama bunu hakikaten de bu bayağı bir zor. Aslında kolay gibi görünüyor ama sen kaldığın için zorlaşıyor orada.
Tabii sen orada beni beklemeyip bırakıp gittiğin için.
Sen bekle, ben yanına tekrar geleyim ben. Şarkı söyleyerek.
Olur.
Baştan bir daha atlayalım yani.
Tamam. Aynen aynen. Yarı yolda buluşmayalım da.
Tabii ben gelebilirsem. Bir kere geçmişim oraya.
Hayırlısı. Hayırlısı be gülüm.
Ay. Ben şarkımı söylerken istersen
Osur.
sesi açarsın.
Oradan başlama söylemeye. Heh, tamam. Götü yakıyordu resmen. Ha şimdi bir sesin nefesini bir dinle şey yap. Ha hadi.
<laughs> Ya. Hadi gel.
Allah Allah.
Sabır ya.
Sol taraftan devam edelim. Ha.
Çok şükür atladık.
Ay yarabbi şükrü.
Cengizhan'la şarkı söylüyorum bölümün adı.
Evet. Sesi kısılasıca Cengizhan.
Aynen. Şimdi ben buraya gene şarkı söyleyeyim, sen bir şey yapacaksın galiba. Bir bak bakayım.
Söyle bakayım şarkını. İcra.
Ya bu mikrofon şurada bir yere gidiyor da. Dur bakayım bir de ben söyleyeyim. Ben söyleyemiyorum.
Ben sana kadar bir söyleyeyim bakayım bir. Sesim bitti. E ne yapacağız patron orada?
Yok. Sen burada şarkı söylüyorsun da ee, dur bakayım. Söylemeye bir devam et. Ben bir gene sağa sola bakayım da dur çözemedim. O hareket eden bir şey yok ki ben. Allah Allah. Cengo, sen bir şarkı söylemeye devam etsene.
Ha.
Ben o taraflara bir bakayım. Orada belki bir şey var. Acaba pek inandırıcı gelmedi gerçi ama. Yok.
Bakalım bir ya. Şey yapmayalım, zorlamayalım kendimizi.
Muhtemelen kesin göremediğimiz bir şey de gözümüzün önüne takla atıp.
Bizim görmediğimiz değil mi?
Yani.
R, H, R, H, Arsal. O bu da iki saatmiş lan. Bunu bir yerde ara veririz.
Bence de. Muhtemelen e, bugün akşam final veririz gibi.
Bana da öyle geldi.
May, it's time to sing.
Bak ya.
Oh, this symbol's like a shield. Letter piece numero three. And now, how?
Sen yalnız bir dakika. Ben oyundan bağımsız bir şey fark ettim. Sen elindeki miğferle şeyle bir şeylere vuruyorsun galiba. Senin o elindeki şeyi bir de- çıkar bakayım, vuruyor mu? Hedef alıyor mu?
Ya az az önce at, ha burada hedef almıyor. Normalde başka yerlerde alıyor. Mesela ge- geride bir yerde bant kesmiştim. Hani burada bir şey kes.
Bak abi senin o şeyde bir şeyler yapman lazım. Orçun abi.
Sen şarkı söylerken mi?
Bak ha orada ha, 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 orada kal bir şey. Orada sen orada bir şey yapman lazım oralarda. Bak ben söylemeye başlayayım mı? Şöyle zıpla bir şeyler yap. O, bak o telleri kesebiliyorsan kes o telleri.
Dur bakayım.
Ha ben bir dalga veriyorum oraya. Bir dakika. Bir dakika. Sen yine oraya geç abi. Karşıya geç. Olduğu yere geç. Tam bak şeyin ortasına bak, görüyor musun?
Ha tamam okey. Ha gene buraya ge- bir dakika dur. Aynı şeyi burada da yapacaksın da. Benim seni oraya nasıl getirmem gerekiyor? Dur bakayım.
Benim istediğim bir şekilde buraya git.
Dur bakayım bir dakika.
Ha oha.
Gel. Çözdüm ben işi.
Öndeyim zaten. Benim sana gel demem lazım.
Çözdüm ben işi. Gece gece beynim açıldı.
Adamın hastalığı ise baby'si. Heh. Aynısını burada yapacaksın. O zengin olduk.
Grandpa's jukebox. Yeah. I forgot we stored it in our attic.
You think it still works?
I bet we can get it going.
At onu da. Bakayım atacağız onu.
Cengiz gel. Allah.
Wow. I wish my grandpa could see us now.
He'd love it.
Or hate it. He always told me to be careful. The love of his life. Second to Grandpa.
They were the sweetest couple.
Yeah, I miss him. Grandpa, you can hear me? I promise not to ruin it.
Bundan telif yemezsek iyidir abi video yüklediğimde. Ha, Cengoloji. Sen yine şarkılar söyleyeceksin. O hard sesinle.
Hadi bakalım. Sen gireceksin galiba.
Ha dur. Vur. Aha.
This speaker has an antenna on it. I bet it's connected to your microphone.
Ha, orada orada yaşıyor söyleyeceğiz galiba.
Allah dur lan. Bunu nereye bağlı?
Those are the pipes I remember.
Yap bakayım bir daha.
Tam bitti benim görev orada.
Ne yapıyorsun abi?
Sen beni zıplat.
Sen zıplayacak bir alana gel bakalım. Sen neredesin ki şu anda? Ha, şu öne, yukarı çık bakayım bir. Bak şuraya gel. Bak şu bak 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 orası.
Neresi?
Orçun atlayabiliyor mu karşıya? Bak karşıda bak hoparlör var.
Oradan zaten sen beni bu tarafa yükledi yolladın.
Ha, o zaman ben başka bir şey yapamayacağım ki. Ben şeyleri yaptım.
Mikrofona bir dalga ver bakayım be. Devam et. Dur bakayım. Ha ha tamam. Devam. Vurmaya devam. Benim yolumu açacağım böyle. Devam. Ne ses varmış birader sende de ya.
Tabii bir üflesem karşıdaki dağlar yıkılır.
Ha. Dur dur. Bekle, fazla bağırma. Lan dur. Ha. Yardır acı. Allah! Biraz fazla mı oldu?
Biraz fazla.
Good work, both of you. You've earned the speaker.
Great! Now you can let us out of here.
Not yet. Keep on going. You're still missing the mics and lights.
Ne yapalım, buralarda bir yerde bırakalım mı?
Ha?
Burada buralarda bir yerde bırakalım mı?
Bırakalım abi, kayıt yapacak mı burada? Yaptı mı?
Yaptı yaptı.
Ha?
Yaptı yaptı.
E o zaman ne yapalım? Şimdi yarıdan bırakalım.
Ben durduruyorum burada kaydı. Bekle.
Ha, yarın devam ederiz.
Yani inşallah.
Tamam, orada bir durdur sen abi o zaman.
Bir şey diyecek mi?
Öpüyorum.
Diyorsun.
Yanaklarından.
Benim mi?
Hepinize.
Hadi bakalım.